Mutsuz olduğumda aynaya bakıp üzülmek için çok güzelsin. <laughs> Özür dilerim. Ama bunu yapıyorum, evet. Neden? Çünkü her zaman bu kadar güzel değildim. Ha, çok mu güzel ama o bana kalmış tabii. Kendime güzel buluyorum şu an. Mesela burnum kaşındı. Alerjim vardı. Kaşıya kaşıya yine kırmızı olmuş. Neyse, boş verin. Kısacası bunu yapabilecek seviyeye gelmek için ne yaptım? Şu aynada gördüğüm insana bir şans verdim. Onu sevmek için uğraştım. Ve o sözlerini tuttu. Çakal. Birkaç tane tutmadığı sözleri var, o yumruğu yersin ha. Ama kendimi kusurlarımla beraber de seviyorum fakat kendimi sevmeye devam etmemin tek bir yolu var, o da tutmadığım sözlerimi tutmanın vaktinin gelmiş olması. Sevdik, güzelsin dedik, götün kalkmasın, söz verdin, yumruğu yersin ha. Tamam mı lan? Götün kalkmasın bak, Allah yumruğu yersin ha. Bak arkadaşlar kızacak sana ha.